Ay gene çok yanlışım. Özel videomda bile yalnızım. Ne? Bir ses geldi. Ne oluyor? Abla! Buradasın.
Elim kaydı.
Artık değilsin. Vay be, biz sevinemiyoruz bile.
Hayır ile Sakın yine bana yürüdü.
<laughs>
Ekmeği alıp
Tamam.
Oyun için portal yasak mı cidden?
Evet, ben yasakladım. Hile yapıyorsun o yüzden. Seni aşağı atayım mı?
Hileler bu oyunda etkin değil. Senin için de mi?
Benim için değil. Ben özelim.
Elim çarpmış ya. Ne?
Gıcık. Yeah.
Bir tane kalmadı.
Ve abi sen sağ ol. Tüm eşyalarım gitti.
Evet. Neden ben öyle?
Neden beni aşağı atıp duruyorsun?
Ya ben blok kıracaktım, ben de aşağı düştüm.
İyi.
Neyse atıyorsun. Lütfen kazan. Hayır ya. Sonra.
Ben de düştüm lan.
Ha görüyorum, sen ben derken düştüm bu arada.
Lan? <laughs> Ne oldu?
Yakalanmaya kıyamayacak telefonu.
Bekle. Bu benim.
Çok güzel tekrar başla.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sen onları kimse
Aa!
Hı?
Havada vurdum. Tavuğu havada vurdum artistim. Yeah.
Hayır. Ya oğlum. Yapma böyle. Bu böyle olamaz da.
Bence yeniden canlanma yoksa gene ölürsün.
Tamam sevgilim.
Aa! Aldım bu arada biliyor havada.
Bak.
<laughs> <coughs> Hapşurak.
Oğlum domuz Venedik'te asar ki.
Seni ona benzettim de.
Ayna tutmuşsun, kendini görmüşsün.
<laughs> Kalbim kırıldı. Kalp.
Tamam gel evde seni döveceğim, tamam mı çocuk adam.
Evdeyiz ki.
Evet. Evet.
Ahem. Ablam aşağı düştü.
Bir dakika.
Onun kırdığı bloğu da aldım. Ee!
Zaten sadece onu kıramadı bile o da. Hayır ben sinirim ne yapıyorum bloklara da.
Ben senin için yararlı bir şey yapmıştım. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Bak dikkat edin olduğum yerde bunu kırmam lazım, tamam mı?
Neden? Hayır.
Oo ya bu pis.
Aslında baltayla mı vursaydım daha erken ölürdüm.
Oğlum bir tane bloğum asar düştü senin yüzünden.
Havada craft yapınca öyle oluyor. Neden havada craft yaptın?
Çünkü hava.
Havalı mı?
Benim bir tane tahta ihtiyacım yok.
Abla iki saattir beni aşağı atıyorsun, yeter.
Tahta gelinceye kadar böyle. Hayır, tam tahta geldi. Hayır.
Tamam, devam edebilirsin.
Hayır. Lütfen onu al. Hayır ya.
<laughs>
Ya gidemiyorum da. Kendimiz.
Ya bloğum aşağı düştü. Gıcık, sana tahta verecektim.
Cidden mi?
Evet.
Bekle, bu arada kırayım. Sert.
<laughs> Sana tam kırdığın gibi aldım.
Ama gel.
Al sana tahta.
Tahta gelmedi mi?
Orada ya.
Köprüde dondu, dondu. Şimdi bak iyi. Bak
Ama suyumuz yok.
olsun. Suyumuz güzel. Beş susamın mı? Bak ektim soğanını büyüyecek.
Balkabağı tohum ektin, ne işimize yarayacak?
Balkabağı yapacağız.
Balkabağı yenmiyor.
Evet. Büyümüyor musun? Bence büyüyor. Kalıbın ya şey yaparız.
Halloween mi? Ne var?
Kalıbın geçti doğru. Ortalık.
Akşam yemeği.
Oğlum.
Allah, alamadım.
Ya.
Ya vuruyor bir de. Ya. Ya. Allah. Bir de tahta kazmayla vuruyor lan. Tahta kazmayla ne alaka? Tahta kazmayla olur. Ben senim. Düzgün gelişemedik lan. Senin kırdığın tüm topraklar bana gelmiş, farkında mısın?
Evet. Tamam.
Orada odun var lan.
Artık havada duruyor. Hayır! Hayır! Bu adam.
Ne alaka?
Oğlum. Selahattin ya yapma bunu.
Seni de aldım bu arada. İçinde gül çıktı. Seni aldım yani.
İlk var.
Seni.
Gülerek beni değil.
Ama sen gülsün. Çok mu? Tamam. Bana ne?
Çok manyak.
Bak bende balta var.
Bana da.
Sana yapmıştım balta.
Ne? Neyse kırılır aslında.
<laughs> Benimki kırılmak üzereydi zaten. Ve balkabağı to tohumuna ihtiyacımız yok.
Ne yaptın sen bal kabaklarıma? Ne yaptın? Ha?
Oha.
İyi bir bitmez.
Oğlum ama benim zaten canım azdı.
Şimdi
Havada vurdum bu arada.
çok dikkat et. Saman varsa ben gitmeyeceğim. <gasps> Düştü ya.
Birbirimizi çok trollemedik.
Aşağı düştü.
Çok iyi.
Nasıl öğretmek istiyorum biri. Ama onu bana yapma.
Tamam. Önemli bir şey yapacağım. Seni daha kolay öldürebilmek için.
Hileler açsam. Su abi. Su.
Git iç. Arıtma var bizim evde.
Ama Minecraft. Haydi.
Havada kestim bu. Aa, çok severim. Bence seni aşağı ittireyim, o sırada ben bunu keseyim. <laughs> Atladığında vurdun lan. Kritik atacaktım. Vurdun.
Refleks. Oğlum inek öldü. İnek mi öldürdü güda? İnek öldürdü.
<laughs>
Oğlum ben az önce blok kırdım. Çıkmadı.
Çünkü yandaki blok aşağı düştü.
Neredesin ya? Oğlum bir de çimen de o ya.
<laughs> Aşağı düştüm lan. <coughs> Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Ver ver bana hep yine. O benim olsun mu?
Yok. Ne?
Kıramazsın zaten sen onu.
Evet çünkü kazmam kırıldı.
<laughs> Vay.
<laughs> Ay bir de kılıç atıyor.
Senin canın az kaldı. Ay bak bu kadar.
Lan bir de zıplıyor lan değil. Allah vurmadı. Vursaydı sen de benimle birlikte ölecektin lan. Ne oldu?
Lan canım full zaten. Oğlum bana girdi. Hayır. Sen nerede koyuyorsun? Oğlum buradaki blokta.
Lan her zaman farklı yerlerde doğuyoruz. Ben de her, bir zaman mutfakta bir zaman salonda doğuyorum.
Oğlum ben ben oyun bana giriyor. Kendi kendime hasar düşüyorum. Cidden dur.
Blok kırıyorsun ya. O bloğun yenilenme süresi bug'a giriyor. Sen düşerken bir daha kırınca oyun öyle bir bug'a giriyor ki aşağı atıyor seni. Anlatabildim mi? Tamam. Ama sen burada boş boş blok kırarken ben daha mantıklı şeyler yapıyorum.
Yok kırmadım. Ve benim elince bloğum bırak birikmedi senin. Çok iyi.
Seninle birlikte.
Amin.
Amin. Amin. Oha çok güzel sandık çıktı biliyor musun?
Cidden mi? Tamam tamam.
Evet.
Ne çıktı?
Kazma. Kazma senin olsun. Sandık da benim.
Oğlum kalp sıkıntısı. Neyse. Ben...
Amin reis geldi. Amin. Amin. <laughs> Kesiyor bir de beni. Gamerlar ölmez. Bekle. Yararlı bir şey yapacağım.
Hey. Hey yo what the?
What the hell? Hey. Yo. What the hell? Çok iyi meme yapıyorum.
Al sana.
Ne?
Tavuklarım neredesin?
İyi. Meme'ime ne zaman gireceğim?
Bana hileleri ver.
Hayır.
Hadi.
Hile yapıyorsun çünkü.
Ha, yavru çıkın geldi.
Sekiz.
Peki demir falan çıkmayacak mı hiç burada?
Ne?
Demir tas falan hiç çıkmayacak mı? Hiç tas falan çıkmadı. Sadece.
Abla bir sonraki aşamaya geçmemiz lazım o, o zaman.
Peki nasıl geçiyoruz?
Bir sürü blok kırmamız lazım.
Ne kadar?
yüz tane falan.
yüz tane kırmızı mı?
Aslında yüz altmışlarda bir şeydir. Aşırı fazla.
Oğlum şey, ben bir toprak slotum oldu.
Abla birazcık atar mısın toprak?
Ben azıcık. Azıcık yine doladım.
Oha.
Aa.
Yok o kadar gerek yok. Yeter bana bu kadar. <laughs> Öyle ne tövbe estağfurullah. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abla artık topraktan yol bile yapabiliriz. Maşallah yani. Ne diyeyim? Dememiş. <laughs> Seni görüyorum biliyor musun? Ne oluyor lan?
Abla aslında böyle iyi oldu mu burası?
Abi.
Ay. Abla bezrak gelince bir sonraki yere geçiyoruz. Artık taş gelecek. Abla burası cobblestone yerimiz olacak.
Örümcek çıktı.
Öldür. Ablama mı vurdun sen? No, abla. Hayır. Neyse ablam ölmüşken ben de taşı kırayım.
Cidden tas çıktı mı?
Lan gene örümcek geldi. Yeter. Ee!
Ay, pardon. Pardon Serpil.
Havada vurdu bir de. Örümceği de gördüm biliyor musun? Ha tavuk büyümüş.
Fiyatı. Neyse ben tavuğu besledim.
Bir yol yok.
Ne?
<laughs> Midemde.
Anne.
Çiğ çiğ yedim biliyor musun?
<gasps> Oha! Tasımız yok ama.
Yo var.
Yapıyor musun?
Evet.
Yapıyor musun?
<laughs> Yeah.
<laughs> Oğlum en çok ben hak ediyorum. İki saattir boş boş şeyler kazıp duruyorum. Yine devire geçtik şimdi kazanıyor işte.
Oha. Nasıl kazacağız lan bunu? Bir demir verdim, bir de alt. Artık eşyalarımı geliştirmenin vakti geldi.
Tamam açılır biraz. Yok kazamıyorum ki.
Kazamazsın ki zaten. Ben bile kazamıyorum taş kazmayı. Ne yapacağız?
Kazsam çıkmazsa kızar mısın bana?
Ama ne yapsak çıkmaz zaten, iyi misin?
O zaman kaz.
Ben kazacağım. <laughs> Neden aşağı atladın?
Kaç dakika?
Aa, yirmi iki dakika olmuş. <laughs> Evet.
Of ya of ben hak ediyorum artık bunları kazmayı.
Tamam. Bir de beni ittiriyor var ya. Aa, bu kadar say. Ben önemli şeyler yapıyorum, anlıyor musun?
Ben de.
Ben Z H adlı insanların eşyalarını çalıyorum ya. P V P atalım mı? Sana demir vereceğim hatta.
Tamam.
Şaka yaptım, öyle bir şey yok.
Ama P V P var değil mi?
Evet.
Tamam. Baba baba baba. Oğlum sandığı açtım. Tam sana kimse vermez. Az önce yine baba baba.
Gene altın verdi lan.
Oğlum tas devrine bile geçtim lan. Yeter artık. Ben de insanım hani iki saattir boş boş kazıyorum ya.
Sen kazdın, ben yararlanıyorum. Evet doğru. Benim için iyi ama.
Ama benim
Sen beni öldürdün.
evet.
Cezasını çekeceğim. Sen daha tahta kılıçla mı geziyorsun?
Evet. Çünkü
<laughs> Öldüm. Cezanı çekeceğim. Oha, havada kesti. Lan.
tamam düşürdüm. Sonunda. Düşmüşken o zaman kazabilirsem.
Hayır.
Lütfen yapma. İnek düşecek. Hayır.
İnek düşer, inek düşer, inek düşer.
Ya sen ettin.
<laughs> Tamam. Özür olarak sana bir sürü şey vereceğim.
Çok. Ne yapayım ben bunları?
Tüm taşlarımı verdim lan, ne istiyorsun?
Oğlum sen attım diyor. Oraya diyor da ne yapayım?
<laughs> Yenir. Ben yemiştim. Aa yirmi beş dakika oldu lan. <laughs> Bitirelim.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bu özel videoydu. üç yüz abone özel videosu. Ablamla çekmek istedim. Değil mi abla?
Evet.
Bunu söylemeyi unuttuk ama. <laughs> Bu arada orada fidan var. Çok önemli bir fidan. Kanalımıza abone olup kanalımıza bak. Benimle ablamın kanalı bak. Şaka yapıyorum, benim kanalım. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. A
Şunları dikelim hadi gösterelim.
Neleri? Aa gül mü o?
Ya.
Ouch.
Oğlum tam dikiyordum sen atlayıverdin önüme.
Bence ne yapalım biliyor musun? Büyütelim.
Evet.
Infinity yemek. Allah tüm hepsini harcadım. Dur şuradaki. Hayır. Bu arada kırk üç tane var.
Ben de sadece dokuz tane.
<laughs>
Bir de yirmi üç tane kertenkele. Ya suyumuz olsa bunları büyütsün.
Bu arada onlar otomatik büyüyor. Onlar susuz da büyüyor.
Evet. Susuz büyüyor. Susuz büyüyor. Kendi kılı işe yaramaz.
Evet.
Neyse yeter.
Evet yirmi altı dakika oldu. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenen, ab- abone olan herkese bir tane bundan verelim. Değil mi abla? Bay bay.
Evet. Ha, ha.
Bundan.
Yiyelim hadi.
Ama ben tokum. Vur bana. Tamam. Ben de sana vurayım. Bitirelim. Hadi bay bay. Oo.